Biz millet olarak bu topraklarda hep güzel başlangıçlar yaptık. İznik'te Selçuklu ile güzel bir başlangıç yaptık. Söğüt'te Osmanlı ile güzel bir başlangıç yaptık. Ankara'da Cumhuriyet'le güzel bir başlangıç yaptık. 1950'de çok partili hayata geçerek güzel bir demokrasi başlangıcı yaptık.
Biz kocaman bir aile, hep birlikte, hep el ele, aynı söz ve erdem ile, şimdi yarına başlangıç, birlik için,
Vakit, birlik vakti, vakit, Türkiye vakti.
Bereketli bir gelecek için.
Erdem, irade ve cesaretle Türkiye şahlanacak.
İşte şimdi Türkiye vakti.
16 yıl önce AK Parti ile demokrasi ve kalkınma yolunda güzel bir başlangıç yaptık. 15 Temmuz'da milletimizle birlikte istiklalimize ve istikbalimize sahip çıkma konusunda güzel bir başlangıç yaptık. Şimdi de 24 Haziran'a yeni yönetim sistemimizde güzel bir başlangıç yapmaya hazırlanıyoruz.
Biz kocaman
Vakit, birlik vakti, vakit, Türkiye vakti. Erdem, irade ve cesaretle Türkiye şahlanacak. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.